Sorun yok. Oylama bitti.
Geldi.
Güzel. Peki. Özgür Hocam. Konuştuk, düşündük, taşındık, istişare ettik. Sonuçta oy çokluğuyla sizin tezinizin başarılı sayılmasına kanaat getirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bugünden itibaren Doktor Özgür Kanbir'siniz. İnşallah akademik çalışmalarınızı başarılı bir şekilde devam ettirmenizi temenni ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Verin şu, verin şu mübarek cübbeyi giydirelim.
Cübbenin danışmanı gibisin.
<laughs>
Cübbeyi giydirelim hocam.
Cübbe önemli hocam.
Resim şeyi yok mu lan, resim çek.
Fotoğraf çekin arkadaşlar.
Evet.
Mahmut sen çek. Hocam geçin.
Bu anları arkadaşlar çok önemsiyor bak.
Dur bir Mustafa Hoca giydirirken çek de daha sonra beraber çektiririz hepimiz.
Ona göre yani, lütfen yani.
Şu şeyi kapatayım da.
Sen şunu kapat lan.
Hocam sizin danışmanısınız hocam.
Slaytı kapatır mısın?
Şeyi kapatabilir misin?
Şurayı
Hocam,
Slide mı?
Şey.
slaytı kapat da bizi e, şey çarpıtmasın
Ee,
Slide kapat.
görüntüyü.
Ama bence ana slide, şeyin ismi de olsun, tezin ismi de olsun.
Şöyle yapacağız. Bence hocam slide'ı bu en başa döndürüp şimdi götürüyor.
O tezin ismi değişti zaten ya.
götürüyor bu.
Öyle mi?
Bence gerek yok.
Tamam.
Tezin ismi değişti zaten. Boş ver, kapat.
Yani öyle mi?
Sorun değil.
O zaman şuradan kapatacağız.
Tebrik ediyoruz.
Hocam teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok sağ olun.
Ha böyle tez
Buyurun
Tamam, çektin mi?
mi?
Yok, giydirirken.
cübbenizi giydirelim Allah izin verirse. Buyurun efendim.
Heh, bence bu.
Abi tezin ismi değişti zaten. <laughs> Değişti.
Tamam.
Evet. Şöyle yapıyorsunuz.
Ne lan, profesör cübbesi getirmiş.
Şöyle yapıyorsunuz. Tekrar tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Siz de buyurun arkadaşlar, bir fotoğraf alalım birlikte.
Evet efendim.
Önce bir duayen hocamız var. Hocam buyurun.
Peki. Diğer arkadaşlar geliyorlar. Diğer arkadaşlar.
Hep beraber
Kaç tane?
Jüri üyesi arkadaşlar.
şey yapalım, resim
Ha.
Bunun profesör olduğu nereden belli oluyor?
çektirelim.
Ben de tebrik ediyorum.
Pırpırından mı?
Hayırlı uğurlu olsun.
Profesör cübbesi mi?
He, profesör cübbesi giydirmiş hep.
Nereden oluyor?
<laughs>